Seda ile kaldığımız yerden sınav günüyle, direksiyon sınavının olduğu günle hakkında daha detaylı bilgi vererek devam ediyoruz. Sınav gününde hocayla, bizim sürüş hocamız, yani aracın sahibi olan hocamız sınav randevusu alırken 50 dakika randevu alıyor. Bu demek oluyor ki 30-35 dakika normal bir sürüşken 20 dakikada eğer geri dönersen kalmış olma ihtimaliniz, hani hata yaptığınız için kalmış olma ihtimaliniz yüksek. Ama 35 dakikadan fazla da sürülebiliyor. Mesela benim sınava girdiğim yer Valby, Kopenhag'da ve otoyola da yakın. Aslında beni sınava sokan görevli, sınav görevlisi otoyola da girmemi isteyebilirdi. Şimdi sınav gününden bahsetmek isterim. Sınav 50 dakika randevu alınmasına rağmen sınava çok daha erken bir saatte hocayla, aracın sahibi hocayla buluşup öncesinde biraz pratik yapıyorsun. Aklına takılan, değerlendirmek istediğin, tekrar konuşmak istediğin sınavla ilgili yerler varsa bu süre zarfında hocanla birlikte istediğin gibi yapabilirsin. Biz sınav günü pazartesi günüydü. Öğle saatlerinde buluştuğumuz için Valby'de öğle saatlerinde bisiklet ve yaya trafiği oldukça fazla. Yani biz Türkiye'de kendimiz araba sürerken çok da kolay. Ama tabii işin içine bisiklet girince kurallar çok daha detaylandırılıyor. Zaten ilerleyen videolarda bunları konuşuruz. Öğle saati trafiğin çok 3 veya saat 4'e göre çok daha az olduğu bir trafik yoğunluğu vardı. Ama tabii ki yine yoğun. Hocamla yaklaşık bir 1,5-2 saat öncesinden buluştuk. Önce sanırım sınav yerindeki yoğunluktan ötürü sınav yerinde buluşamıyoruz artık. Sanırım komün yazıyla eğitmenlere ve sınav merkezlerine bunu belirtmiş. Sınav dışı kurs merkezinin önünde buluşup sınav yerine doğru ben arabayı sürerek ilerledik. Tabii ki sürekli heyecanımı kontrol etmeye çalıştım. Yani kalsan da bir şey olmaz ama insan geçip bir sonraki maceraya atılmak istiyor. Yani Seda'nın da benim de kendi hayatlarımızda farklı farklı maceralarımız var. Sizin de öyledir. Ben o yüzden sizi çok iyi anlıyorum. Hani bunu geçeyim de bir sonrakisi neyse ona devam edeyim istiyor insan. Dolayısıyla Derin nefes alarak, sürekli kendime telkinlerde bulunarak sınav yerine doğru ilerledim. Sınavdan önce kısa bir sürüş yaptık. Sınava daha olduğu için aracın dış cephesiyle ilgili daha önce bahsettiğim sorulardan konuştuk. Zaten ne cevap verdiğimi de belki bu oturumda belirtiriz. Bunu yaptıktan sonra biz Türkçe sınavı aldığım için tercümanın gelmesini bekledik. Tercümansız sınava kesinlikle ilk başta teoriyi tercümanla aldığın için tercümansız sınava kesinlikle giremiyorsun. Bu arada bulunduğum bahçedeki çadır ses yapıyor. Sizi rahatsız ediyor mu? Geliyor mu ses?
Yok, azıcık geldi. Şu an yok mesela. Biraz önce sadece sen.
Şu an yok mu? Çünkü ben bayağı duyuyorum.
Yok yok. Şimdi tekrar geliyor da yani ben duyduğum kadarıyla benim o kadar rahatsız etmiyor. Dinleyenleri de o kadar rahatsız edeceğini zannetmiyorum. Hani
Bunu da yorumlarda belirtirsiniz. Ben de yani elimden geldiğince.
<laughs> eğer şeyse beni suçlarsınız hani sordu. Ben de şu an çünkü normalde bahçedeyim. Hafif bir rüzgar var ama ses yapan bir şey yok herhalde. Belki şeyden dolayı ama çok rahatsız etmiyor yani. Devam et. Devam et. Devam.
Tabii ki devam edelim. Hava da çok güzel. Güneş gözümüzü alınca çadırın içine girmek durumunda kaldık. Devam edeyim. Tercümanın gelmesini bekliyoruz. Tabii ben bir dezavantaj yaşadım. Normalde tercümanın gelmemesi ya da geç kalması çok zor bir ihtimal. Ama bu ihtimal beni geldi ve buldu. Tercümanım geç kaldı. Sınava başlamadan önce çeyrekteydi sınav. Aradık. Ben 10 dakika sonra oradayım dedi. Ki 15 dakika önce buluşmak üzere anlaşmıştık. Ben 10 dakika sonra oradayım dedi. Çeşitli sebeplerle, hani büyük ihtimal başına bir şey gelmiştir. Yoksa kasıtlı tabii ki yapmaz. Çeşitli sebeplerle 10 dakika sonra gelmedi. 15 oldu. Sınav görevlisi 5 dakika erken geldi. Sizin de bildiğiniz gibi Danimarkalılar çok dakikler. Birinin geç kalması, yani o bir sınavsa, herhangi bir oturumsa senin o oturuma alınmaman iptal olması anlamına geliyor. Bundan yaklaşık bir 10 yıl önce kısa bir bilgi vereyim. Staj yapmak için Danimarka'ya gelmiştim ve çalıştığım şirkette, görev aldığım, hani staj yaptığım şirkette bir proje için teklifler açılacaktı. Teklif saati saat 9'du. Tam 9'da kapı kilitlendi. Tam 2 dakika sonra Danimarka'da oluyor bu olay. Tam 2 dakika sonra biri kapıyı tıkladı. Ben içeri girmek istiyorum, şehir dışından geldim, çok büyük aksilikler atlattım. Lütfen beni içeri alın, şirketimin teklifini getirdim dedi. Bütün zarflar açıldığı süre boyunca o kapı tekmelendi. Çünkü sonuçta o kişi de çalıştığı yeri temsilen yolu uzak da olsa oradan geliyor. Yani sürekli ısrarla çalındı ama kapı açılmadı ve o şirket teklife giremedi. Yani bir yere geç kalıyorsanız burada yükümlülükleri çok fazla. Dolayısıyla tercümanı görmeyince benim kalbim güm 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 atmaya başladı.
Ama sınav saati geldi. Saat çeyrek oldu. Biri çeyrek geçeydi. Tercüman ortalıkta yok. Kendi hocam, ben sonuçta kısa bir süredir Danimarka'dayım. Danca'yı çok iyi bilmiyorum. İngilizce biliyorum ama sınavda İngilizce iletişim kurmak gibi bir şansımız yok. Yani şansımız yok derken görevli bana açık açık bu sınavın Danca olması gerekiyor. Ben o yüzden seninle İngilizce konuşmasam daha iyi olur diye çok kibar bir şekilde gerekliliğin ne olduğunu dile getirdi. Bu tam saat 1'i çeyrek geçe sınav saati başladığında yanımda bulunması gereken evrakları Seda sormuştu. Onu bahsedeyim. Pasaportum. Benim pasaportumdan farklı olarak sizinle farklı bir durum olur mu bilmiyorum ama oturma kartı. Onun dışında
Hepimizde evet olması gerekiyor.
bu aralar korona testi isteniyor.
Oturum kartı.
72 saat içerisinde alınmış bir korona testi alınması gerekiyor.
Hı hı.
Onun dışında ilave destekleyici evrak varsa onları götürmek gerekiyor. Bir de size kargoyla gelen, polisten gelen evrakları kargoyla ne geldiyse tamamını o folder'ın, dosyanın eklenerek sınav yerine getirilmesi gerekiyor. Ben fotoğraf falan da getirmiştim ama fotoğrafı teoride istiyorlar. Bu da size dipnot. Bak bunu söylemeyi unutmuştuk. Benim fotoğrafım mesela teori sınavında adam beğenmedi ama yanımda başka yoktu. Yapacak bir şey yoktu. Çok iyi niyetli birine denk geldim. Fotoğrafımı kabul etti. Biyometrik çekilmişti.
Biyometrik.
Ama farklı istedi.
Ama biyometrik olduğu için kabul etmedi mi?
Yani boyutunun daha küçük olmasını istedi.
Ha.
Bilemiyorum. Ama sonrasında kabul etti.
Ha.
Pasaport için çok eskiden çektirmiştim. Neyse. Direksiyon sınavında fotoğraf istemiyor. Ve bu şekilde evraklarımı kontrol etti. Korona testimi iyi niyet göstergesi olarak çıktı alıp götürmüştüm. Yani kimisi telefondan gösteriyor. Biraz daha böyle resmi olsun. Ah, şarjım bitiyor.
Bir şey sorabilir miyim?
Sanırım oturumumuz birazdan kapanır.
Ben resim hani komüneye başvururken resim verdik. Ondan sonra bir kere daha mı istediler senden? Ben mi yanlış anladım seni?
Ya yanlış hatırlamazsam sürpriz bir şekilde bir fotoğraf istemişlerdi. Çünkü o senin evraklarını onu zımbalıyorlardı. Yani yanınızda fotoğraf bulunmasında fayda var.
Anladım.
Çok yok.
Sonuçta şey komünede ilk defa değişim için başvururken de bir tane vermen gerekiyor da o yüzden dedim. Onu da söylemeyi unuttuk.
Sanırım onu dokümanın üstüne koyuyor.
Bir fotoğraf. Ha.
İlaveten bir tane de attach ediyor. Sınav zamanı, teori zamanında. Çünkü benden fotoğraf istediğini şansa çantamda fotoğraf bulmuştum ve çok sevinmiştim. Bu arada benim şarjım bitiyor.
Aha.
Sanırım daha sonraki oturumlara evin içinde devam etmemiz gerekecek. Tercümanım gelmedi. <laughs> Geç kaldı. Bu detayları da bir sonraki oturumumuzda sizinle paylaşırız.
Tamam. Hadi bir sonraki.
Tamam. <laughs> Bir sonraki bekleyin. <laughs> Görüşürüz.